Herkese merhaba, ben Yusuf. Bu videoda fon yönetimi hakkında konuşacağız. Fon şirketleri ponzi mi? Önce buna bir cevap vereyim. Hem evet hem hayır. Onlara geleceğiz ama önce bir fon şirketi nasıl çalışır? Fon nasıl alırız? Nasıl işler bu süreç? Ondan bahsetmek istiyorum. Hiç bilmeyen arkadaşlar vesaire varsa. Arkadaşlar fon şirketleri diyor ki bana mesela 100 bin dolarlık bir fon için 500 dolar bir kapora bırak. Sen bana 500 dolar ver. 100 bin dolarlık bir fon için 500 dolar çok cazip geliyor değil mi? 500 dolar vereceğiz ve 100 bin dolar yöneteceğiz. Ama diyor ki hemen sana veremem bu parayı. Diyor ki önce git benim %10'luk ilk fazımı geç diyor. Daha sonra %5 geç diyor. Çünkü acaba sen kumar mı oynadın? %10'u şansa mı yaptın? Bana iyi bir trader olduğunu kanıtla, bir daha geç. Bir daha hesabını %5 büyüt. Sonra ben sana gerçekten 100 bin doları vereceğim. Al buradan yönet, sonra paranı çek. Tamam, okey, buraya kadar bir problem yok. Ama sorun şurada başlıyor. 100 bin doları bize gerçekten veriyor mu? Vermiyor. Gerçek değil. Neden değil? Çünkü 100 bin doları sana verse karı ne olacak ki? Mesela çoğu şirkette şu anda %80'e %20 profit share var. Değil mi? Ama %20 bu fon şirketi için karlı bir getiri değil. Nasıl değil? Mesela 100 bin dolarlık fona geçmiş bir insan 3 kere payout çeksin. Mesela %10 büyüttükten sonra payout çekiyor olsun. İlk payout'u ne kadar olacak? 10 bin dolar. 10 bin dolar çekti bu kişi. Şirket ne kadar kazandı? %20'sini kazandı. %20'sini kazandı ve 2000 dolar kar elde etti bu trader'dan. Tamam. Güzel, sorun yok gibi görünüyor şimdilik. Peki bu trader bir sonraki ay ya da bir sonraki payout zamanı ne zamansa tekrardan %10 büyütsün ve 2000 dolar daha çeksin. Tekrardan çeksin. Pardon, 10 bin dolar çeksin ve şirkete 2000 dolar kalsın. Ne oldu? Şirketin karı 4000. Sonra tekrardan yapsın bu işlemi. Totalde şirketin trader'a ödediği para 24 bin dolar. Kendi kazandığı para da 6 bin dolar. Şu ana kadar yine bir problem yok. Ama bu trader bir sonraki fonundan para çekmeden fonunu patlatmış olsun.
Bu sefer eksi 10.000 yazacak fon şirketi için. Ve ne olacak? 4.000 dolar zarar etmiş olacak. Bu bir trader'dan 4.000 dolar zarar etmiş olacak. Şimdi fon şirketi buna niye girsin? Zaten kimsenin bir şey kazandığı yok. O yüzden hiçbir işlem gerçek değil zaten. Nasıl değil? Peki bu parayı nasıl ödüyorlar? Çünkü zaten arkadaşlar kimsenin bir şey kazandığı yok. Herkes ilk fazı geçemiyor ya da ikinci fazı geçemiyor. Funded olduktan sonra hesabını patlatıyor. Yani patlatanların sayısı payout çekenlere nazaran daha yüksek olduğu için, her zaman daha fazla olduğu için fon şirketleri her zaman kazanıyor zaten. Bu yüzden gerçek değiller. Peki patlamanı istiyorlar yazmışım. Ne demek istiyorum? Fon şirketleri bu yüzden patlamanı istiyorlar. Az önce anlattığım olay yüzünden. Zaten sen kar edersen sana gerçek parayı verse zarar ettiğini gördük fon şirketinin. Bu yüzden senin fonu patlatman bunlara para kazandırıyor. İlk ödediğin kapora yani. Katı kural ve destek değil köstek olmaları demişim. Fon şirketlerinin çok fazla katı kuralı var mesela. Diyor ki haberde işlem alamazsın. Alırsan işte haberden 5 dakika önce alırsan ya da 5 dakika sonra alırsan hesabını kapatırım. O zaman aldırma bana o işlemi. Yani alamayayım MetaTrader'dan ya da işte kendi sitem varsa oradan ben trade yaptığımda işlemi almasın benim işlemimi. Yani bunu kodlayabilirsiniz. Niye yapmıyorsunuz? İkincisi bazı kuralları var. Zaten diyor ki %10 kaybetme diyor mesela. %10 daily yok %10 total drawdown, %5 de daily drawdown oluyor. Bunları yaparsan diyor, yani günde %5 kaybedersen senin hesabını kapatırım diyor. Tamam o zaman ben %5 kaybettiğim zaman otomatik işlemimi kapat, bir sonraki gün devam edeyim. Neden benim hesabımı direkt elimden alıyorsun? Bunu da kodlayabilirsin ama yapmıyorsun. Niye? Çünkü patlamamı istiyorsun. Peki fon şirketleri neden Ponzi değil? Bütün bunlara rağmen. Çünkü gerçekten ödememizi yapıyorlar. Yani bunları doğru kullandığımız zaman fon şirketlerine bize ödememizi yapıyorlar ve sermaye yaratmak için faydalılar. Atıyorum bir insanın çok fazla bir parası yoksa, mesela 100 bin doların yoksa o zaman 100 bin dolar yönetmek cazip geliyor. Ama dediğim gibi risk yönetimi yapacaksın önce. Sonra fon yönetmeyi iyi bileceksin. Ondan sonra risk yönetiminden de bir önceki videoda bahsetmiştim. Ona da çok fazla ilgi geldi. Çok teşekkür ederim. Risk yönetimi videosunda bahsettiğim siteyi de kullanabilirsiniz. Bana ait. Buraya girdilerinizi girdiğiniz zaman işte fonu geçiyor musunuz, geçmiyor musunuz? Ücretsiz bir şekilde bakabiliyorsunuz. Denemek isteyenler için zaten adres burada yazıyor. Peki fon nasıl doğru yönetilir?
Ben nasıl yaptım? Arkadaşlar 2023 Mayıs'ta benim 1 TL bile param yoktu. Sonra ben bir yerden 3000-4000 TL buldum. O zaman ne kadardı hatırlamıyorum. 25.000 dolarlık bir fon almıştım. Daha sonra büyüye büyüye, katlana katlana nasıl ilerledim? Onları tek tek anlatayım size bu videoda. Ne yapmanız gerektiğini de söyleyeyim. Öncelikle benim yaptığımı yapmayın. Bu çok anksiyete verici bir şey. Nasıl anksiyete veriyor? Mesela bütün paranızla fon almayın. Hiçbir zaman. Bir fonun ederi 2500 liraysa sizin en az 7500 liranız olsun. Atıyorum, örnek veriyorum. Ya da 10.000 liraysa 30.000 liranız olsun. Hani fonu patlattığınız zaman tekrardan challenge alma imkanınız olsun. Bu anksiyetenizi bayağı düşürüyor. Ne demiştik? Bizim 25.000 dolarlık bir fon alma şeyimiz olsun. Maceramız olsun. Bende olduğu gibi. 25.000 dolarlık bir fonumuz var. Biz risk yönetimini doğru bir şekilde yaptık ve belli bir süre sonra bu fonu geçtik diyelim. 25.000 dolarlık fon yönetiyoruz. Bu 25.000 dolarlık fondan ne zaman para çekmeliyiz? Arkadaşlar herhangi bir zaman. Çünkü sen bir kere bu fondan kâra geçtiğin zaman atıyorum 25.500 yaptın. Aslında çok düşük. %2,5 falan büyüttün hesabını. Ama pardon, %2 büyüttün hesabını tam olarak. %2 çok az bir miktar gibi geliyor. Ama buradaki para artık senin paran. Şu artı 500 dolar var ya. Buradaki 500 dolar artık senin paran. Şirkete bırakmaman gerekiyor bu parayı. Ne yapacaksın? Bu ödeme gününü bekleyene kadar bu hesapta işlem almayacaksın. Tekrardan mesela 500 dolar paramız oldu. 500 dolar bizim bankamızda duruyor. Bu hesap tekrardan 25.000 dolara düşüyor. Payout geldikten sonra fon yönetirken. Tekrardan işte bu sefer de 25.700 yaptık diyelim ki. Bu sefer 700 doları çektik. Yani %80'i geliyor da onu da hesaplamadım artık. 700 dolar geldi. Şimdi totalde ne kadar paramız var? 1200 dolar paramız var diyelim ki bankada. Bu fon şirketinden kazandık. Ben tekrardan 3. defa para çekeceğim. Bunda da işte hesabı tam tamına bayağı büyüttük. 1000 dolarlık kâra geçtik ve 1000 dolarlık ödeme bekliyoruz. Şimdi ödeme bekliyorum ama artık benim zaten 1000 dolarım var. 1000 dolar size cazip gelmiyor. İşlem almak istiyorsunuz. Burayı 27.000 dolar, 28.000 dolar yapmak istiyorsunuz. Yapmayın. Gidin buradaki ödeme günü gelene kadar 15 gün sonra mı, bir hafta sonra mı? Gidin Buradaki kazandığınız paralarla yeni bir fon alın. Bu sefer gidin 50 bin dolarlık bir fon alın. 50 bin dolarlık fonu geçerseniz eğer yine az önce yaptığınız işlemi tekrarlayın. 50 bin dolarlık fon. Hani bir işlem aldın, 4 R kazandın. 52 bin dolar. Artık sen bunu 53 bin, 54 bin ya da 55 bin yapmana gerek yok. Buradaki 2 bin dolar kar artık senin paran. Yani şirkete bırakmaman lazım bunu. Buradan işlem almaman lazım. Buna özen gösterirsen eğer, buradan da sürekli bu şekilde devam edersin. Önceki fonun da var. Tekrardan bunu devam ettirdiğin zaman ne oluyor? Hani bir yerden sonra kümülatif bir şekilde büyüyorsun. 50 bin dolarlık fonun var. Artık 25 bin dolarlık bir fonun var. Bir de üstüne 100 bin dolarlık bir fon alabilirsin ve senin bu fonların devam ediyor aynı sırada. Yani patlatmadığın sürece. Çünkü neden? Risk yönetimine uyuyorsun. 100 bin dolarlık bir fonu da yönettiğin zaman sen totalde zaten 175 bin dolar yönetiyorsun. Zaten herhangi bir şirkette şu anda maksimum 200 bin dolar, 300 bin dolar falan yönetmene izin veriyorlar. Sonra ne yapacaksın? Bir şey yapma. Buradan fonlar patlayana kadar devam et. Patlayınca acele etme. Direkt 100 binlik alma. Yine 50 binlik al. Paranı çarçur etme yani. Bundan bahsediyorum. Bu şekilde paranızı asla şirkete bırakmadan, kârdayken işlem almayarak hesabınızı yavaş yavaş büyüteceksiniz. Benim yaptığım da tam olarak buydu 2023 Mayıs'ta. 2023 Mayıs'ta hiç param yoktu. Ve ilk defa 25 bin dolarlık bir fon almıştım. Sonra oradan gelen ilk payout'la ikinci bir fonu aldım. 50 bin dolarlık bir fon aldım. Onu da geçtim. Sonra 100 bin dolarlık mı almıştım, 50 bin dolarlık mı hatırlamıyorum ama bu şekilde hesabınızı bir anda yükseltebilirsiniz. Yönettiğiniz fon sayısını bu şekilde yükseltebiliyorsunuz. Çok fazla duraksıyorum, kusura bakmayın <laughs> videoda. Ben de ilk defa video çekiyorum. Bir önceki videoda canlı yayındı zaten. Başka neyden bahsedecektim? İkincisi, bu fon yönetirken arkadaşlar çok fazla büyük bir fırsat gibi geliyor ya. Evet, öyle aslında zaten. Hani bir anda size milyon TL kazandırabilir. Çok paralar kazanabilirsiniz.
Doğru bir şekilde yönetirseniz büyük paralarla işlem almaya kendiniz bile başlayabilirsiniz fon şirketlerini bırakıp. Ama bu süreçte benim size tavsiyem kimseye bahsetmeyin. Mesela arkadaşınıza gidip şunu demeyin. İşte faz 1'i geçtim, ikinci fazı tam geçecektim, hesabım patladı, bu oldu, bu oldu vesaire. Ya da işte para kazanacaksınız, bunu bahsetmeyin. Arkadaşlar ben ilk defa arkadaşıma en yakın arkadaşıma bu arada fon şirketlerinden bahsettiğim zaman bana dedi ki neden paranı çarçur ediyorsun? Bana söylediği buydu. Ve ben o zamandan başaracağımı biliyordum. Çünkü bu işi çok istediğimi biliyordum. Hiçbir şey söylemedim. Sadece yüzüne baktım. Sonra ben ilk payout'umu çektiğimde, ikinci payout'umu çektiğimde, üçüncü payout'umu çektiğimde, bakın Haziran 26, 13 Temmuz, 22 Temmuz. Bana dedi ki nasıl yapabilirim? Bana da öğret. Yani o yüzden bir şeyleri başarmadan kimseye bir şey bahsetmeyin. Hatta bir tane daha arkadaşımın hikayesini anlatayım. Beraber işlem aldığım vesaire. Bir arkadaşım vardı. Fonda kârdaydı. İşte 10.000 dolarlık bir fon yönetiyordu o zaman. İşte 1500 dolar falan kârdaydı. Ve işlemi açıktı, kapatmıyordu. İşte stopu şey yaparım falan filan. Öyle bir takılıyordu. Ve gitti annesine bahsetti bundan. İşte anne zaten öğrenciydi o da. Yaşı biraz ufak. Dedi ki anne işte bu ay bana para göndermene gerek yok. Ben para kazandım, şöyle yaptım, böyle yaptım. Sonra işte bazı hatalar yaptı ve fonu patlattı. Nasıl patlattı? İşte stopunu kaldırdı, şu oldu, bu oldu. Yavaş yavaş eridi. Para eridikçe hemen geri kurtarayım istedi. Daha fazla risk aldı vesaire. Hesap patladı sonuçta payout çekemeden. O yüzden az önce bunlardan bahsettim zaten. Bir para garantilediğiniz zaman hiçbir şekilde ellemeyin. Oradan işlem almayın. Başka bir fondan devam edin. Payout gününü beklerken elinizde para varsa başka bir challenge alın. Başka şirketten alın. Ama oradaki paraya dokunmayın. Çok önemli. İkincisi de kimseye bir şeyden bahsetmenize gerek yok. Bunu yaptığınız zaman, özellikle Twitter'da paylaşım yaptığınız zaman, benim zaten Twitter'ı bırakma sebebim buydu. Paylaşım yaptığınız zaman başkalarının fikirlerine davetiye çıkartıyorsunuz. Bunu yapmayın. Ya da işte keşfette gezerken senin işlemine ters bir işlem görüyorsun ve bu seni etkiliyor. İşlemlerine yansıyor. Bunu yapmayın. Ve kimseye dediğim gibi bahsetmemeye çalışın. Her şey bitene kadar.
Ne zaman ki o payoutları çekersin, para kazanırsın, o zaman insanlara bahsedersin, ailene bahsedersin. Ailene bahsettiğin zaman yine bir anksiyete sebebi. İşte şöyle fon aldım, şöyle kazanacağım, şöyle bir şirket var. İşte funded oldum, payout çekersem şu kadar para kazanacağım, %10 büyütsem of ne kadar para geliyor. Bunları yaptığın zaman deli gibi anksiyete yapıyorsun ve o fon bir şekilde patlıyor. Ya da işte senin hoşuna gitmeyen sonuçlar doğuyor. İşlemlerine yansıdığı için. Bahsedeceklerim bu kadar bu videoda. Şöyle bir duyuru yapayım. 1 Ocak'la 1 Nisan arası birebir mentorship vereceğim. İşte bunlara neler dahil olacak? Yine birebir ilgileneceğim. İşte risk modelinizi oluşturacağım. Kendi bildiklerimi anlatacağım. Onun dışında işte bana 7/24 ulaşabileceksiniz. Sorular sorabileceksiniz istediğiniz kadar. Beraber fon yöneteceğiz, işlem alacağız, backtest yapacağız. Bu 3 aylık bir süreç olacak. Bununla ilgili ilgilenenler bana Telegram'dan veya Twitter'dan yazabilirler. Daha detaylı bilgi verebilirim. Herkese iyi günler. Bir sonraki videoda görüşürüz.